Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Geniş Açı'da farklı bir konu ve konukla karşınızdayız. Bugün stüdyoda konuğum tarihçi yazar Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Ünal. Sayın Ünal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey.
Bugün konumuz Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi, boyların birbiriyle kültürel etkileşimi, bunun gerek devlet yapısında gerekse sosyal hayattaki yansımalarını konuşacağız. Neden böyle bir konu seçtim? Önce ona açıklık getireyim. Son dönemde ne yazık ki, daha doğrusu Türkiye'de uzun yıllardır konuşulan bir konu var ki etnik köken sorunu. Sorunu diyorum çünkü etnik ayrımcılık öyle zamanlar geliyor ki tırmandırılıyor. Niçin aslında bu toplumun önüne, kamuoyuna getiriliyor? Buna tarihten ışık tutmaya çalışacağız. Özellikle Kürt-Türk ayrımı ülkemizde çok fazla yapılıyor. Zaman zaman siyasete de malzeme ediliyor bu konu. Hakikaten böyle dorukta bir ayrımcılık söz konusu mu? Tarihe dönüp bakmak gerektiğine inanıyorum. O nedenle de Türklerin Anadolu'ya gelmesi, yerleşmesi ve çeşitli boyların birbiriyle olan etkileşimi konu edinelim istedim. Türkler Anadolu'ya 1071'de mi gelmiştir? Oradan başlayalım isterseniz.
Ondan önce de geldiklerine dair bazı tarihi belgeler, şeyler var ama bunlar bir süreklilik arz etmiyor diyor. Yani küçük boylar halinde 5. 6. yüzyılda bile geldikleri söyleniyor. Bizans vasıtasıyla Balkanlardan Anadolu'ya bazı Türk boylarının geçirildiği biliniyor. Ama bunlar uzun süreli olmadı ve o Bizans İmparatorluğu içerisinde zamanla zaten kaybolup gittiler bunlar. Esas olarak tabii ki Türklerin Anadolu'ya gelişi Malazgirt Zaferi'nden sonradır. Bizans'ın askeri direnci kırılınca Selçuklu hakimiyetindeki Türkmenler Anadolu'ya geldiler ve yerleşmek amacıyla geldiler. Çünkü Anadolu'da onlara karşı direnecek askeri bir ciddi güç yoktu. Malazgirt'in muzaffer komutanları Anadolu'ya Yer yer kendilerine bağlı aşiretlerle, oymaklarla ele geçirdiler. Buralarda yerleştiler ve beylikler kurdular. Malazgirt sonrasında bir Anadolu Selçuklu Devleti kuruluyor. Selçukluların bir kolu Kutalmış'ın oğlu Süleyman Şah kuruyor bunu. Merkez İznik. En büyük siyasi oluşumu. Ondan sonra Danişmentliler, Sivas mesela merkez, Saltukoğulları, Erzurum merkez, Mengücükoğulları işte Erzincan civarında vesaire. Anadolu'da böyle beylikler kuruldu. Artukoğulları, Mardin, Harput o civarda mesela. Bir müddet sonra Selçuklular siyasi birliği sağladılar. Ne zaman? 13. yüzyılın başlarına doğru, yani 12. yüzyılın sonları da diyebiliriz. İkinci Kılıç Arslan ve sonrasında. Zaten 2. Kılıç Arslan zamanında Bizans artık son savaşını yaptı diyebiliriz. Meşhur Miryokefalon Savaşı var biliyorsunuz. O savaştan sonra biraz Bizans'ın askeri direnci tamamen kırıldı. Ve Anadolu Türkmen akınlarına daha yoğun bir şekilde sahne olmaya başladı. Çünkü doğudan Moğollar ortaya çıktı. Cengiz Han doğuya doğru genişlettikçe imparatorluğunu, onun hakimiyetini kabul etmek istemeyen Türkmen boyları Anadolu'ya geldiler. İşte Osmanoğulları da bunlardan birisi, yani Osmanlıların bağlı olduğu Kayı boyu da bütün Osmanlı vekayinamelerinde böyle anlatılıyor zaten. Cengiz Han istilasından kaçtılar diyor. Mahan şehrinde oturuyorlardı, yani doğuda, Horasan civarında. Oraya geldiler. Tabii onların hikayesi 13. yüzyılın ortalarına doğru, yani 1230'lar falan o tarihe denk geliyor. Selçuklular da bunları aldılar, Batı Anadolu'ya doğru yerleştirdiler. Ama Selçuklu hakimiyeti biliyorsunuz 14. yüzyılın başlarında, yani 1308'de sona erdi. Neden? Çünkü Moğollar İlhanlar diye bir devlet kurdular İran'da. O devletin tahakküm altına düştü. O devlet de çok uzun ömrü olmadı. Yani 1330'larda Selçuklu hakimiyetin bitmesinden yaklaşık 20-25 sene sonra o devlet de dağıldı. Onların yerini kim alacak? İşte Akkoyunlar, Karakoyunlar, Türkmen beylikleri var. Türkmenler doğuda da beylikler kurdular. Batıda da beylikler kurdular. Batıda işte Osmanoğulları, Germiyanoğulları, diğer şeyleri biliyorsunuz, Menteşoğulları vesaire gibi beylikler var. Doğuda da bunlar var. Yani Türkmen beylikleri gene Akkoyunlar, Karakoyunlar. Zamanında, Akkoyunlar zamanında Anadolu'da, Doğu Anadolu'daki aşiretler iki aşiret federasyonu halinde teşkilatlanmışlar. Bozulus ve Karaulus diye. Bunların varlığı Osmanlı döneminde de devam etti. Osmanlı devrinde de Bozulus Kanunnamesi var, Karaulus Kanunnamesi var. Yani o oluşumu dağıtmadı Osmanlılar. Devam ettirdiler. Bu oluşumun içerisinde, Konfederasyonun, Aşiretler Konfederasyonu içerisinde Türkmen aşiretleri de var, Kürt aşiretleri de vardı. Yani Anadolu'daki Türkmen varlığı Nüfusun geneline orantıladığınız zaman belki yarı yarıya, belki yarıdan da fazlaydı. Yani göçebe olan veya konar göçeler dediğimiz Türkmenlerin sayısı önceleri çok fazla.
Hı hı.
Devletler bunu istemiyorlar tabii. Selçuk Devleti, Osmanlı Devleti istiyor ki onlar bir an önce yerleşik hayata geçsinler.
Niçin?
Çünkü bunlar askeri olarak bir anarşi unsuru adeta.
Hı hı.
Kendi aralarında mücadele ediyorlar. Devlete karşı ayaklanıyorlar. Devlet tarım toplumunu korumaya çalışıyor. Çünkü tarım toplumu sosyolojik olarak bir ileriki safhadır. Osmanlı Devleti bir tarım imparatorluğudur. Yani ziraatla uğraşan toplumu esas alır, onu korumaya çalışır. Kime karşı? Hayvancılıkla geçinenlere karşı. Onun için kanunnameler yapıyor Osmanlılar. Hep tarımla uğraşan köylülerin ekinlerini korumak amacı taşıyor. Kanunnamelerde hep o husus vurgulanıyor.
Yerleşik hayattan vergi almak da daha kolay tabii ki. Bu da önemli bir unsur.
Hem vergi alıyor, öbürünü kontrol etmek daha zor. Askeri bir güç oluşturuyor. Onun için Selçuklular da Osmanlılar da bu boyları hepsini bir araya yerleştirmiyorlar. Daha dağınık şekilde yerleştiriyorlar. Anadolu'ya meşhur Oğuzların, Oğuz boyları biliyorsunuz Türk gruplarının en kalabalık olanlardan birisidir Orta Asya'da. 10. yüzyılda bir Oğuzlar Devleti var. Hazar Denizi'nin doğusunda Aral Gölü var onun çevresinde. İşte Selçuklular bunlardan kopmuş bir parçadır. Selçuk Subaşı, yani Subaşı ordu komutanı demektir. Oğuzlar Devleti'nin ordu komutanı. Oğuz yapgısıyla, yani Oğuz hükümdarı anlaşmazlığa düşmüş, kendine bağlı kuvvetler alıp şeye geliyor. Maveraünnehir Dehir dediğimiz Ceyhun Seyhun nehirleri var. Amuderya, Siriderya diye geçer. O iki nehir arasına güneye iniyor yani. İşte Selçuklar oradan çıkıyorlar. Daha sonra bu Türkmenler işte dediğim gibi Malazgirt sonrasında Anadolu'ya geldiler. Anadolu'da kim vardı?
Evet.
Anadolu'da tabii Batı, Orta ve Batı Anadolu'da Rumlar var. Rum dediğimiz nedir biliyor musunuz? Rum, Romalı demektir. Biz Rum deyince bazıları Yunan anlıyor. Yunan değildir. Romalılar, yani Romalılar kendilerine zaten Romeo, yani biz Romalıyız anlamına gelen bir kelime kullanırlar. O kelimeyi kullanıyoruz biz Rum yerine. Yani Doğu Romalı bunlar. Roma önce tekti sonra ikiye bölündü vesaire. Onlar var. Sonradan bunlar tabii Grekçe konuşmaya başladıkları için önce Latince konuşuyor. Roma dili Latincedir. Sonra bu bölgede Grekçe konuşmaya başlanıyor. Ondan dolayı Grekçe konuşan Romalı demektir. Rum kelimesinin ifade ettiği anlam odur. Yunanlı daha farklıdır. Yani ayrıdır yani. Başka kim var? Doğu Anadolu'da Ermeniler var. Van ve çevresinde mesela. Süryaniler var. Bir Hristiyan mezhebi onlarda.
Güneye doğru mesela Diyarbakır çevresinde Mervanoğlu devleti var. Mervanoğulları bir Arap devleti.
Hı hı.
Arap hanedanı.
Hı hı.
Kürtler de var bir kısım bünyesinde. Kürtler daha çok şeyde yalnız. Bugünkü Irak, yani Hakkari ve güneyindeki dağlık kesimlerde yaşıyorlardı. Bugünkü Diyarbakır ve çevresine gelmeleri 16. yüzyıldan sonra olmuştur. O da neden? Şimdi 15. yüzyılda orada Akkoyunlu Devleti var. Akkoyunlarla Osmanlılar biliyorsunuz bir savaş yaptılar. Otlukbeli Savaşı meşhur 1473'te. O savaşı Uzun Hasan kaybetti. Yani Akkoyunlu Devleti kaybetti. Böylece Uzun Hasan başkentini Diyarbakır'dan Tebriz'e taşıdı. Yani başkenti Diyarbakır'dı. Onunla birlikte bir kısım Türkmen boyları da tabii ki İran'a gittiler. Başkent Tebriz oldu çünkü. O boşalan bölgelere sonradan Kürt nüfus gelip yerleşecektir, şey yapacaktır. Ama Anadolu'nun çok eski halklarından da böyle ufak tefek kalıntılar var. Yani bunlar çok şeyler, hani Hurriler, Mitanniler gibi milattan önceki devirlerde hüküm sürmüş kabileler var.
Hı hı.
Zaten bunlar nüfusça şeydi, azdı. Şimdi Anadolu'da ilk bildiğimiz şeyler işte Hititler diyoruz mesela, en meşhur değil mi? Hititler Orta Anadolu belli bir bölgeyi işgal ediyorlar. Bunlar nüfusça çok az gruplar. Dünya nüfusu eskiden yani çok azdı bir kere. Yani günümüzdeki nüfusla mukayese bile edilemez. Demin mesela Türkler Anadolu'ya geldi dedik ya. Malazgirt sonrasında gelen Türkmenlerin tamamı 3-3,5 milyon civarındadır. İkinci dalga Moğol istilasıyla geldi.
Hı hı.
Cengiz istilasından bir o kadar da o zaman gelmiştir.
Hı hı.
Yani toplasan 6-7 milyon arasında bir rakam eder. Anadolu nüfusu da zaten yani o kadar ancak vardı. Yani Rumlar, Süryaniler, işte Ermeniler neyse yani. Anadolu nüfusu 6-7 milyon civarında tahmin ediliyor.
Evet.
Yani çok, neden böyle bir rakam şey yapıyoruz? Çünkü 16. yüzyılda elimizde tarih defterleri var, sayım defterleri var. Zaten Anadolu nüfusu 12 milyon çıkıyor. Yani demek ki nüfusun aynı kaldığını düşünürseniz, geçmiş dönemlerde nüfus artışını böyle birdenbire sıçrama yaptıracak bir faktör yoktur.
Hı hı. Mesela buradaki bir bilgiye göre 16. yüzyılın sonlarındaki Osmanlı kayıtları incelendiğinde o dönemde Anadolu'da yerleşik hayata tam olarak geçmemiş yaklaşık 1 milyon Yörük Türkmenin bulunduğuna dair bir veri söz konusu. Şimdi beyliklerden bahsettiniz. Mesela bunların birbirleriyle etkileşimi bir, kendi aralarında bir çekişme, sürekli bir savaş durumu var. Özellikle bazı beylikler arasında gerek toprak yüzünden gerekse farklı konulardan işgaller söz konusu.
Evet, tabii.
Bununla beraber evlilikler, akrabalıklar söz konusu.
Evet, tabii ki.
Bir taraftan da galiba Haçlı seferleri var. Daha farklı bir düşmanla da baş etmek zorundalar.
Doğru. Tabii Haçlı faktörü önemli. Haçlılar Türklerin Anadolu'ya gelmesine hemen 20 sene sonra.
Hı hı.
Yani 1071 düşünün.
Hı hı.
1095 yılında birinci Haçlı Seferi başlıyor. Ve şeye kadar 13. yüzyılın veya 12. yüzyılın sonlarına kadar, yani 2. Kılıç Arslan zamanında çünkü sona erdi. 3. Haçlı Seferi, 4. Haçlı Seferi Bizans'a yapıldı zaten. Bizans'ı gidip işgal ettiler Haçlılar, biliyorsunuz. Dolayısıyla 3 büyük Haçlı dalgasına sahne oldu Anadolu. İkinci dalga mesela Denizli yöresi de işgal gördü, etkilendi yani oradan. Çünkü buradan geçip gittiler. Antalya güneye doğru.
Evet. Gittikleri her yeri yakıp yıkıp geçiyorlar.
Tabii tabii tahrip ettiler, şey yaptılar.
Evet.
Daha Anadolu'ya Türkler gelip de yerleşmemişti yani.
Hı hı hı.
Düşün, İznik başkent olalı 20 sene olmamış.
Evet.
Bir büyük Haçlı dalgası geliyor. Selçuklular kendilerini müdafaa ettiler ve Orta Anadolu'ya toplandılar zaten. Tekrar fetihler 13. yüzyılın başında başlayacak. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında işte Antalya alınacak, Sinop alınacak. Yani sahillere doğru genişleme başlıyor bu defa şeyde. Mesela Denizli'yi düşünün. Denizli 1206 yılında fetholundu. Yani 13. yüzyılın hemen başında. Menderes'in karşısına 100 sene sonra geçildi. 1306'da geçildi. 100 sene Menderes sınır yani arada. Şeyde. 1306'nın ne önemi var? Bakın Selçuklu Devleti yıkılmak üzere. Moğol istilasından kaçan Türkmenler sürekli Batı Anadolu'da toplanıyorlar. Demin siz bir 1 milyon rakam verdiniz ya.
Evet.
İşte Denizli bölgesindeki Türkmenlerin nüfusudur o. Arap kaynaklarında geçer. 1 milyon çadır diye. 1 milyon çadır da 200 bin çadır olarak geçer. O da yaklaşık 1 milyon nüfus eder.
1 milyon nüfusa tekabül ediyor.
Yani bir çadır 5 kişi kabul eder aşağı yukarı.
Evet.
Oradan gelir. Tabii büyük, büyük bir rakam bu. O zaman ölçülerine göre. Bu Denizli yöresinde şeyler. Denizli yöresinde biz şeyi de takip ediyoruz. 16. yüzyıla ait elimizde mesela tahrir defterler var. Hep kayı yerleşimi. Yani Kayı boyunun en büyük yerleşim alanı Denizli kazasıdır. Bilecik falan değildir yani Söğüt oralar değildir. Çünkü şeyler, rakamlar onu gösteriyor şeyden. Yani şöyle toparlayalım. Şimdi bu Türkmenler 24 Oğuz boyunun büyük çoğunluğu 22 tanesi Anadolu'ya geldi. Diğer Türk gruplarından Anadolu'ya gelenler oldu ama bunlar çok perakende sayılır. Yani mesela Uygurlardan gelen çok az var. Tek tük bildiğimiz var şeyden. Ana grup Oğuzlardır. Onun için o Anadolu'da kullanılan Türkçe'de işte Oğuz lehçesi dediğimiz dildir. Yerli toplumlar var. Sonra da bakıyoruz ne olmuş? Anadolu'da en büyük siyasi oluşum malum Osmanlı Devleti'dir. Yani 14. yüzyılda 1300 yılı kabul edelim yuvarlak olarak 1287-1299 çeşitli tarihler veriliyor ama 1300 yılından başlayarak Anadolu'da büyük bir oluşum başlıyor. Siyasi oluşum ve uzun soluklu bir şey bu. Bu aynı zamanda İslam'ın ikinci büyük hamlesidir Osmanlı Devleti. Birinci büyük hamle Hazreti Peygamber'le başlamıştı. Fakat bir de şu var.
Avrupa'nın da yükselme çağının başladığı dönemdir. Avrupa Haçlı seferlerinde sonra doğudan elde ettiği bilimi, Endülüs yoluyla, Sicilya yoluyla elde ettiği İslam bilimini kendine mal etti. Bunun üzerine ilaveler yapmaya başladı. Rönesans reform hareketleriyle 14. 15. yüzyıllarda gittikçe güçlendi. Yani Osmanlı İmparatorluğu yükselirken Avrupa'da yükseliyordu ve Avrupa'nın yükselişi daha muazzam bir yükselişti.
Bazı ön varsayımlara göre buradan edindiği bilgi birikimi kavrayıp pratiğe dökmesi bile bir iki yüzyılı almıştır Avrupa'nın, değil mi?
Tabii ki. Tabii. Yani bu düşünün 12.
Batı'nın.
yüzyıldan başlıyor Avrupa'nın yükselmesi. Bunlara büyük çaplı trendler deriz biz yani şeyler.
Hı hı.
Bunlar uzun vadeli şeylerdir. Yani bunu herkes görüyordu. Osmanlı Avrupa'nın yükselişini görüyor. Onu önlemeye çalıştı. Avrupa kendinden 10 katı geniş nüfusa sahip. 10 katı yani Osmanlı Avrupa'nın onda birine sahip oldular. Şeyde.
Hı hı.
Yani zaman içerisinde Avrupa ekonomik olarak da geçecek, askeri olarak da geçecek. Osmanlı müdafaa edecek. Yani 17. yüzyıla kadar Osmanlılar dünyanın dominant lideridir. Yani dünya siyasetinden 250 sene yön vermiştir Osmanlılar. Afrika'dan, Asya'dan, Avrupa'dan, dünyada hani hangi mesele varsa Osmanlı'yı ilgilendirir ve onun inisiyatifi geçer. Polonya'da kral değiştirir. Düşünün yani şeyden. Ta İngiltere kraliçesine işte 3. Murat'ın mektubu var. Orada olan biten havali bana diyor bildirmek zorundasın diyor. Yaz diyor yani bildir. Sana destek olurum falan diyor. Yani İngiltere kralına şey yapıyor kraliçesine. Birinci kraliçe Elizabeth'e emir veriyor yani. Evet. 3. Murat. Böyle bir şeydeydi. 17. yüzyılın sonlarında Avrupa Osmanlı'yı geçti. Askeri harcamalar bakımından yani güç bakımından şeyden. Esas tabii iktisadi güç bakımından. Niye? Çünkü sömürgelerden gelen kaynaklar Avrupa'yı çok zenginleştirdi. Yani dünya tarihinde coğrafi keşifler ve onu takip eden sömürgeleştirme hareketi dünya tarihinde bir kırılma noktasıdır. Avrupa lehinde bütün dengeleri alt üst etti, değiştirdi.
Bir de makineleşme var. Özellikle tekstil ve tekstilin getirdiği
O hadise şeyden gelecek işte. 18. yüzyılın ikinci yarısında buhar makinesinin icadı 1863'tür biliyorsunuz.
icadı. Evet.
Yani 18. ikinci yarısından sonra bir de teknoloji bindi Avrupa'nın lehine.
Hı hı.
Dolayısıyla Doğu toplumları, Doğu ile Batı arasında şey fark çok açılmış oldu. Mesafe çok açılmış oldu. Osmanlı Batı'nın saldırılarına karşı artık direnişe geçti. Şimdi işte bu etnik mesele nasıl başladı?
Evet.
Biliyorsunuz dünya tarihinde Fransız İhtilali diye bir şey var.
Hı hı.
Dünya tarihini ikiye bölen bir hadise bu. Fransız İhtilali'nden önce insanların sosyal kimliğini oluşturan şey Mensup oldukları inançları yani dinleridir. İnsana sorduğun zaman sen kimsin dediğin zaman alacağın cevap şudur. Ben Müslümanım, ben bir Hristiyanım, Ortodoksum, neyse yani böyleydi. Fransız İhtilali kişinin konuştuğu dil, mensup olduğu soy ön plana çıkardı. Yani bunları etnik köken diyoruz. İnsan Balkanlarda işte önce biliyorsun Osmanlı İmparatorluğu'nu o şekilde etkileyecek. Ben bir Rumum, ben Bulgarmışım, ben Sırpmışım, Hırvatmışım neyse. İnsanlar bir sosyal kimlik, ben bunu konuşuyormuşum.
Evet.
Çünkü bu sefer bilimsel araştırmalar da başladı. Hırvat diyor ki sen bak konuştuğun dil Hırvatça ama sen aslında Slav dillerinde birine mensupsun. Slavsın mesela. Karadağlı'ya sen Slavsın. Bulgar sen Ortodoks kökenlisin, Slavlaşmışsın. Her neyse sen Yunanlısın, şu özelliğe sahip. İnsanlar bunu keşfettiler.
Batı'daki en büyük çekişme zaten krallıkların birbiriyle olan mücadelesiydi. Yani sonuç itibariyle ailelerin birbiriyle olan mücadelesi söz konusu orada.
Tabii. Evet.
Tarihsel süreçte genel anlamda baktığımızda da iki temel unsur var. Birbirinden ayrı düşen Batı ve Doğu kavramları değil mi?
Evet.
Yanılmıyorum.
Evet.
Yani Doğu'da dediğinizde genel anlamda işte Müslüman kesimin
Müslüman tabii tabii. Yani Doğu akla temel faktör odur.
akla geliyor. Evet.
Müslüman oluşudur. Batı'nın da dediğiniz zaman akla gelen şeyler bir Roma kültürü var temelinde.
Hı hı.
Yunan kültürü var ve Hristiyanlık var.
Evet.
Yani bu üçlü sac ayağına oturuyor Batı medeniyeti dediğimiz şey. Medeniyet kavramı bir inanç meselesidir aslında. İnançtır yani.
Hı hı.
Şimdi Doğu medeniyeti, Doğu İslam medeniyeti dediğimiz zaman onun inanç nizamını kastediyoruz demektir. Böyle bir şey var. Yani Ziya Gökalp'in kullandığı kültür ve medeniyet şeyinden farklı bir şey bu.
Hı hı.
Yılmaz Özakpınar bunu kullanır ve daha isabetlidir bence. Yani medeniyet demek inanç nizamı demektir.
Şimdi Batı'da Fransız ihtilaliyle birlikte bir hareketlenme söz konusu. Doğu'da peki bir eşgüdüm mü var? Benzer tarihlerde Doğu'da da mı böyle bir hareketlenme var? Yoksa Doğu özellikle bugün bizim bulunduğumuz coğrafya Orta Doğu tarihsel süreçte sürekli mi hareketli?
Doğu'da böyle bir Fransız ihtilali yok tabii ki. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi Fransız ihtilali niye çıktı ortaya? Çünkü orada sınıfsal bir toplum yapısı var.
Hı hı.
Yani üst sınıflar var, aristokrasi var, ruhban sınıfı var, alt sınıflar var, işçiler, köylüler mesela.
Hı hı.
Köleleri saymıyorum bile, onlar tamamen alt grup. Fakat 18. yüzyılda şehirlerde, şehirlerin nüfusu arttı. Sanayi ve ticarette zenginleşen bir sınıf ortaya çıktı. İşte buna burjuva sınıfı deniyor.
Hı hı.
Burjuva çok zengin ama adamın siyasi hiçbir hakkı yok. İtiraz etmeye başladı.
Hı hı.
Ben de siyasi haklara sahip olmak istiyorum. İşte Fransız'dan doğuran sebep budur. Alt sınıfları yanına aldı burjuvazi.
Aristokrasiye karşı, ruhban sınıfına karşı neyse mücadele etti ve vatandaşlık haklarını elde etti. Yani Fransız ihtilal dediğim şey burjuvazinin kültürüdür. Dünyayı ona göre temellendirdi, şekillendirdi. Demokrasi fikirlerde, şeylerde işte oraya dayandırıyoruz biliyorsun yani şeylerde. Şimdi bu işte Doğu toplumlarını sadece mesela bizi değil, Rusya'yı da etkiledi. Avusturya Macaristan'ı da etkiledi. Yani imparatorlukları. Niye?
Hı hı.
İmparatorluklar çünkü çok farklı dinlerin, değil mi? Etnik grupların bir arada olduğu bir toplumdur. İmparator yapıdır yani.
Yapı, evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun önce Hristiyan grupları tahrik etti Batılılar, Ruslar. Siz Hristiyansınız, farklısınız, şöylesiniz, böylesiniz diye. Ve çeşitli savaşlar sonunda onların her birine kendi devletlerini kurdurdu. Balkanların tarihini biliyoruz yani Bulgaristan'ın, Sırbistan'ın, Karadağ nasıl ortaya çıktı, Yunanistan falan böyle ortaya çıktı. Bu defa o da yetmedi. Anadolu içerisindeki grupları, mesela Ermeniler üzerine kurdu şeylerini. 1850'lerden itibaren Ermeniler üzerine çalışmaya başladı. Ermenilerin hem mezheplerini değiştirmeye çalıştılar. Gregorian mezhepleri çoğunluğu. Protestanlığı yaymaya çalıştılar aralarında onların. Bir taraftan da Türklere karşı ayaklandı. Çünkü Osmanlı tebaasından olan bütün Hristiyanlar kendi devletlerini kurdular. Kurdurdular yani. Bir Ermeniler kalmıştı. Berlin Kongresi'nde Ermeniler için bir madde koydurdular. Ermeniler lehinde işte Osmanlı İmparatorluğu ıslahatlar yapacak falan diye. Tabi Ermeniler buradan önce bir muhtariyet, sonra bağımsızlık elde etmek. Çünkü diğer milletler o süreci yaşamışlar çünkü. Onlar da o ümide kapıldılar. Ama Sultan Abdülhamit bunu asla uygulatmaya yanaşmadı. Çünkü Ermeniler diğer gruplar gibi belli bir bölgede çoğunluğu oluşturmuyordu. Mesela Yunanlar diyelim orada Yarımadası'nda çoğunluk. Yunanistan'ın belli adalarda falan. Bulgarlar belli bir yerde çoğunluğu var. Ermenilerin hiçbir yerde çoğunluğu yok. Ermenilerin daha 1914'te en kalabalık olduğu yer mesela Mamuretül Aziz eyaletiydi. Yani Elazığ bugünkü Harput %20 idi. Yani çoğunluğu oluşturmuyorlardı. Bunun için bir devlet kurma şansları olmadı onların.
Devlet de zaten buna müsamaha etmiyordu. Yani yerleşim açısından da.
Çok dağınık bir nüfusa sahipler. Tabii yani. Birinci Dünya Savaşı'nda da biliyorsunuz tehcir politikası uygulandı. Çünkü Ruslara karşı o cepheyi elde tutabilmek için devlet o bölgedeki Ermenileri Suriye'ye doğru tehcir politikası uygulandı. Bu tehcir sırasında tabii salgın hastalıklardan ölenler, çeşitli şeylerden ölenler şüphesiz oldu, acılar yaşandı yani şeyden. Ama devlet buna mecburdu. Bütün devletler benzer politikalar uyguladılar çünkü.
Sonunda Ermeniler yani bir çoğunluk oluşturmadığını, bir milli mücadele sırasında bir Amerikan generali Türkiye'ye geldi. General Harvard bir rapor sundu Amerikan Kongresi'nde. Bizim lehimizedir o. Diyor ki Ermeniler hiç Anadolu'da hiçbir vilayette çoğunluk teşkil etmiyorlar. Eğer çoğunluğu oluştursaydı bir yerde Amerikalılar da bastıracaklardı Ermeniler bağımsız olsun diye.
Evet. Kısa bir ara verelim hocam. Sonra devam edelim.
Hayal.
Ermenileri de konuşacağız. Kürtleri de. Zaman zaman dillendirilen işte Kürt isyanları falan var. Hakikaten özellikle siyasete malzeme edilen bu konu bu derece doruk noktada bir sorun mudur? Anadolu geçmişinde, tarihinde. Ona da bakacağız ikinci bölümde. Lütfen bizden ayrılmayın.